Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A yüz bir marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bu ürünlerin gelmesini istiyorsanız gelmesini istediğiniz ürünü aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve videoya da bir beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Hemen kataloğa başlıyoruz arkadaşlar. Kiwi benzinli tırpan iki yıl garantili bir ürün, iki bin beş yüz liralık fiyatı var. Hiking'den A kırk üç cep telefonu iki yıl garantili, altı nokta elli iki inçlik ekranı mevcut, altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili hafızası var. Farklı renkleri mevcut, fiyatı beş bin lira. Juno bayan çapraz kot terlik otuz sekiz ve otuz dokuz numara olacak, elli beş lira fiyatı. Sek markasından mekanik silindir termosifon altmış beş litre arkadaşlar bu ürün. Yine Vestel servis güvencesiyle iki yıl garantili bir ürün, dört bin üç yüz lira. Kiwi'den sıcaklık ve nem ölçer geliyor arkadaşlar, iki yüz altmış liralık fiyatı olacak. Yastık kılıfı ikili bir ürün, elliye yetmiş santimetre ebatlarında, farklı renk ve desen seçenekleri mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı elli lira. Juno bayan çift tokalı terlik otuz sekiz ve otuz dokuz numara olacak arkadaşlar, iki yüz liralık fiyatı var. Aprilla'dan saç kurutma makinesi iki yıl garantili bir ürün arkadaşlar, dört yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Desenli seramik pasta tabağı on altı santimetre çapında, farklı renk ve desenleri mevcut, fiyatı otuz üç lira. Cam biberon seti ikili bir set arkadaşlar, bu ikili set fiyatı yüz lira olacak. Katlanabilir kamp sandalyesi iki yüz liralık fiyatı var. Mipo M yirmi beş cep telefonu geliyor. Type-C şarj kablosu da var içinde. dört bin liralık fiyatı olacak. dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafıza ve altı nokta elli bir inçlik ekranı mevcut. İki farklı da rengi var. Ultra H D Android T V geliyor. C V C markasından on beş bin liralık fiyatı var arkadaşlar bu ürünün. Elli beş inç arkadaşlar bu televizyon. Oyuncak renkli afacan arabalar farklı renkli ve modelleri mevcut. Adet fiyatı on yedi lira olacak. Paşabahçe'den petite kapaklı servis tabağı yirmi altı santimetrelik bir ürün, fiyatı yüz seksen lira. Çelik termos bardak geliyor dört yüz yetmiş mililitrelik, farklı renk seçenekleri mevcut. üç yüz dört kalite paslanmaz çelik bir ürün, adet fiyatı iki yüz seksen lira. Rakle'den dekorlu kokulu mum çeşitleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı elli lira olacak. Cam gider kapağı geliyor arkadaşlar, farklı renk ve desenlerde, adet fiyatı on altı lira. Plastik koltuk geliyor, iki yüz yirmi liralık fiyatı var.
Kiwi'den şarjlı el testeresi, ağaç kesme ve dal budama makinesi geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün, fiyatı bin lira. Arzum seramik tabanlı ütü bin iki yüz liralık fiyatı olacak. Cem güvencesiyle Nero tava yirmi altı santimetre çapında iki farklı renk seçeneği mevcut. Adet fiyatı yüz seksen lira. Oyuncak bloklu tren seti iki yüz liralık fiyatı var. Akel markasından katmer ve gözleme sacı bin beş yüz elli watt gücünde iki yıl garantili bir ürün, fiyatı sekiz yüz lira arkadaşlar. Paşabahçe'den kase geliyor arkadaşlar, adet fiyatı on üç lira olacak. Metal sporcu matarası yedi yüz elli mililitrelik, iki farklı da rengi mevcut, otomatik silikon kapaklı ve pipetli arkadaşlar, yüz altmış liralık fiyatı var. Güneşlik perde geliyor yüz kırka iki yüz elli santimetre ebatlarında yüz yetmiş lira fiyatı. Piranha'dan on iki watt akülü vidalama seti geliyor, iki yıl garantili bir ürün, altı yüz liralık fiyatı olacak. Toshiba'dan Ultra H D dört K Smart L E D T V yetmiş inç büyüklüğünde arkadaşlar, yirmi altı bin liralık fiyatı olacak. Ücretsiz teslimat ve kurulumu da mevcut. Juno bayan tek tokalı terlik otuz sekiz ve otuz dokuz numaralarda iki yüz liralık fiyatı var. Şeffaf kova geliyor on üç litrelik elli liralık fiyatı olacak. Ayakkabı rampası ayarlanabilir dereceli bir ürün, fiyatı on lira. Flavel markasından iki yıl garantili dik süpürge geliyor arkadaşlar. beş metre kablo uzunluğu mevcut, fiyatı bin lira. Paşabahçe kayık tabak on beş santimetrelik bir ürün, yirmi liralık fiyatı var. Katlanabilir piknik sandalyesi iki yüz otuz liralık fiyatı olacak. Oyuncak peluş çeşitleri yirmi santimetrelik ürünler, farklı model ve renkleri mevcut. Adet fiyatı doksan lira. Saklama kabı üçlü set olarak geliyor. Üçlü set fiyatı altmış lira olacak. Kiwi üç musluklu su sebili geliyor. İki farklı rengi mevcut. iki yıl garantili bu ürün üç bin sekiz yüz liralık fiyatı olacak. Erinöz'den alüminyum oturma grubu ve sehpası arkadaşlar, bu set yedi bin liralık fiyatı olacak. Paşabahçe dikdörtgen borcam tepsi geliyor. yüz altmış liralık fiyatı var. üç katlı raf geliyor. iki yüz otuz liralık fiyatı var bu ürünün. Kiwi markasından su ısıtıcı geliyor. iki bin watt gücünde bir nokta yedi litre su kapasiteli, iki yıl garantili, fiyatı iki yüz elli lira. Samsung'dan elektrikli süpürge geliyor arkadaşlar. beş metre kablo uzunluğu arkadaşlar, iki yıl garantili, üç bin üç yüz liralık fiyatı var.
Dilimsiz stor perde yüz elliye iki yüz santimetre ebatlarında dört yüz liralık fiyatı var. Büyük boy tavla geliyor, iki yüz altmış liralık fiyatı var. Mermer desenli yer sofrası yetmiş santimetre üç yüz otuz lira fiyatı. Juno erkek çift cırtlı politerlik kırk iki ve kırk üç numaralarda olacak, seksen liralık fiyatı var. Dekoratif cam karaf dokuz yüz mililitrelik çok şık bir ürün, fiyatı doksan lira olacak. Omix X altı yüz cep telefonu geliyor arkadaşlar. yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir ürün, iki yıl K V K garantisi altında, altı nokta yetmiş sekiz inçlik ekranı mevcut, dört gigabayt da RAM'i var, beş bin liralık fiyatı olacak. Ocak üstü tost makinesi geliyor arkadaşlar, fiyatı dört yüz seksen lira olacak. Döküm kek kalıbı geliyor arkadaşlar, iki farklı ürün var, adet fiyatı iki yüz seksen lira olacak. Homend'den Royal Tea çay makinesi bin sekiz yüz watt gücünde iki yıl garantili bin liralık fiyatı var. Casio'dan kadın ve erkek kol saati geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili ürünler, adet fiyatı yedi yüz lira. Kiwi markasından burun aspiratörü geliyor arkadaşlar. elli liralık fiyatı var. Farklı renk seçenekleri mevcut. Ve böylece bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve altına güzel yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere.